Su dalgalarında kırınım ve girişim. Evet, öncelikle kırınımın ne olduğu başlayalım. Su dalgalarında kırınım ifadesi şöyle geçer arkadaşlar. Şimdi tabii ki bir su dalgası düşünelim. Derinliği her yerde aynı olan bir su dalgası leğeninde dalga boyu lambda olsun. Yarık genişlediğimiz W olan iki engelin arasından geçerken uğradığı kırınım şekilde gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar o zaman burada kırınım olayını şöyle yorumlayacağız. Bir dalga şöyle arkadaşlar W yarık genişliği W olduktan bir yerden geçerken şimdi eğer W arkadaşlar buradaki yarık genişliği eşit ya da büyükse kırınıma uğrar diyeceğiz. Kırınımı demek dalganın geçerken bükülmesi olayı demektir. Demek ki dalga boyunun arkadaşlar bu aradan geçerken büyük eşit olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar diyeceğiz ki buradaki kırınım artması için şart nedir? Kırınımın artması için şart şudur arkadaşlar. Dalga boyunun büyük olması lazım. Lambdanın küçük, dalga boyunun büyük, aralığın küçük olması lazım. O zaman arkadaşlar frekansın azalması ne yapar? Frekansın azalması dalga boyu ne yapar? Artırır. Aynı zamanda leğene su eklersek derinlik artar. Derinlik artarsa dalganın hızı artar. Hızı artarsa dalga boyu artar. Demek ki arkadaşlar burada frekansın azalması dalga boyunu artırıyor. Dalga boyunun artması kırınımın daha çok olmasına sebep oluyor. Aynı zamanda buradaki leğene su eklediğimiz zaman ne yaptı? Tabii ki derinlik arttı. Derinlik arttığı için arkadaşlar hız arttı. Hız arttığı için dalga boyu arttı. Dalga boyu daha büyük olduğu için bu olaraktan kırınımı oldu ve ne yaptı? Dalga bu şekilde büküldü. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Girişim dediğimiz olay nedir? Girişim şu demektir. Derinliği her yerde sabit olan bir su leğeninde aynı fazla, aynı frekanslı özdeş iki kaynaktan çıkan dalgalar birbirini güçlendirmesi veya sönümlemesi olayına biz girişim diyoruz. Birbirini nasıl güçlendirir, nasıl sönümler arkadaşlar? Tabii ki dalgalar birbirleri içinden geçerken ne yapar? Tepeler üst üste çakışabilir. Ya da arkadaşlar çukurlar üst üste çakışabilir. İşte bu olaya birbirini arkadaşlar güçlendirmesi demektir. Birbirini sönümlemesi demektir. Bir tepe dalga bir de çukur dalga geldiği zaman ne yapıyor? Birbirini sönümlemiş oluyor. İşte arkadaşlar diyeceğiz ki bu girişim çizgisinde düz çizgiler dalga tepelerini, kesikli çizgiler ise dalga çukurlarını gösteriyor. Burada bunu göstermiş. Şuradaki kalın çizgiler arkadaşlar ne çizgileri? Bunlar tepe çizgileri. Şu aradaki kesikli çizgiler ise bunlar arkadaşlar çukur çizgileri. Bunlar tepe, bunlar çukur olduğunu ne yapalım arkadaşlar? Bu şekilde bilelim.
Şimdi biraz önce ne demiştik? Tabii ki eğer arkadaşlar tepe tepe, tepe çukur bir araya gelirse birbirini sönümler. Bu sönüm noktasına düğüm noktası diyeceğiz. Fakat bir çukur çukur, çukur çukura gelse buna katar diyeceğiz. O zaman tekrar söylüyorum, bir tepenin, yani şöyle bir tepenin bir de arkadaşlar çukurun üst üste gelmesi sonucu şu şekilde. Ne oldu? Düğüm çizgisi, biz buna ne diyormuşuz diğer ismi? Bunun diğer ismi sönüm noktasıdır. Fakat arkadaşlar bir çukur tekrar bir çukur daha gelirse buna katar diyeceğiz. Veya katar arkadaşlar iki tane tepeden oluştuğu zaman ne yapıyor? Burada arkadaşlar genliği ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Buna da arkadaşlar dalga katar diyeceğiz. Bunları burada görebilir miyiz? Görebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada iki tane çukur üst üste çakışmış. Burada iki tane tepe çakışmış. İki tane çukur, iki tane tepe. Biz bunu arkadaşlar merkez katarı sıfırıncı katar diyeceğiz. Yine arkadaşlar şurada bakın bir kesik çizgi, bir kalın çizgi çakışmış. Bir tepe çukur, bir tepe çukur, bir tepe çukur, bir tepe çukur. Buna da ne diyoruz? Düğüm çizgisi diyeceğiz. Bunu çizgiyle düğüm çizgisi diyeceğiz. Burada ise dikkat ederseniz ne yapmış? Yine tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur. Buna da arkadaşlar yine katar noktası diyeceğiz. Evet, bunları bu şekilde söyleyebiliriz. Demek ki arkadaşlar o zaman bir kesikli çizgi, bir normal çizgi çakıştığı zaman düğüm noktası, iki tane aynısı çakıştığı zaman da katar diyeceğiz. Bunların katar ya da düğüm olduğunu nasıl anlayacağız? O zaman şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Burada seçtiğimiz herhangi bir nokta belirleyeceğiz. Mesela burada herhangi bir nokta belirleyeceğiz. Bu noktaların buraya olan uzaklıkları farkına biz arkadaşlar şu farka biz yol farkı diyeceğiz. Bu yol farkı delta S diyeceğiz. Bu delta S dediğimiz ifade eğer dalga boyunun tam katıysa n lambda, o zaman katar olacak burası. Demek ki dalga boyunun tam katı olduğu zaman katar noktası, eğer dalga boyunun buçuklu katına karşılık geliyorsa bu da düğüm noktası olacak. O zaman bizim burada bulduğumuz sonuç arkadaşlar buçuklu olduğu zaman düğüm, tam katı olduğu zaman katar diyeceğiz. Evet, şimdi soru çözümlerine başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz şöyle. Su derinliği sabit olan bir dalga leğeninde yarık genişliği W olan bir engele gelen düzlemsel dalgaların izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre demiş hangileri tek başına yapılırsa kırınım gerçekleşebilir. Şimdi arkadaşlar kırınımın geçmesi için buradaki dalga boyunun bu aradaki genişlikten ne olması lazım? Ya büyük olması lazım ya da arkadaşlar eşit olması lazım.
Şu anda ne diyoruz? Kırınımın gerçekleşmesini istiyoruz. Yani dalgaların bükülmesini istiyoruz burada. O zaman lambdayı biz burada büyük yapmamız lazım. Aralığı da küçük tutmamız lazım. Yarık genişliği azaltılmalı. Evet, W'yi arkadaşlar azaltırsak o zaman dalga boyu büyük olur. O zaman lambda W'dan büyük olmuş olur. O zaman birinci ifade gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Dalga boyunu arttırmak. Zaten amacımız dalga boyunu artırmak değil mi? Dalga boyunu büyük yapıp aralığı küçük yapmaktı. O zaman burada ikinci ifade de doğru olur. Dalganın genliği. Burada arkadaşlar genlikte bir işimiz yok. Bizim amacımız nedir? Dalga boyunun aralıktan ya büyük olması lazım ya eşit olması lazım. O zaman bu ifadeyle bir işimiz yok arkadaşlar. Cevabımızı burada B seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Sorumuz şöyle: su derinliği sabit bir su dalgası L'ni demiş. Yarık genişliği W olan bir engelin kullanıldığı kırınım deneyinde dalga boyu lambda olan düzlemsel dalgalar şekildeki bir kırınıma uğramadan yoluna devam ediyor. Eylemlerden hangileri tek başına yapılırsa kırınım gerçekleşir. Şimdi burada dikkat edelim. Kırınıma uğramadan yoluna devam ettiğine göre arkadaşlar dalga boyuyla aralık arasında şuradaki geniş nasıl bir ilişki vardı? Dalga boyu şu anda bu aralıktan küçüktür ve kırınıma uğramadan dalgalar rahatlıkla geçmektedir. O zaman kırınımın gerçekleşmesi için dalga boyunun bu aralığa ya eşit olması lazım ya büyük olması lazım. O zaman küçük olan dalga boyunu artırmamız lazım ya da aralığı küçültmemiz lazım. L'ne su eklemek. L'ne su eklemek derinliği artır. Derinlik artarsa hız artar. Hız artarsa dalga boyu artar. O zaman birinci ifade doğru olmuş oluyor. Kaynağın frekansını artırmak. Frekansı artırdığımız zaman dalga boyu ne olur? Küçülür. Dalga boyunun küçülmesi daha çok kırılmamasına sebep olur. O zaman bu kırılmayı etkileyen bir faktör değildir. Kaynağın periyodu. Şimdi periyotla dalga boyu arasında nasıl bir ilişki vardır? Periyot artarsa dalga boyu artar. Zaten bizim amacımız neydi? Dalga boyunun daha büyük, aralığın küçük olması gerekiyordu. Buna göre cevabımız arkadaşlar 1 ve 3 olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Derinliği her yerde aynı olan bir su leğeninde özdeş aynı fazlı noktasal K1 K2 kaynakları şekildeki gibi bir girişim deseni oluşturuyor. Kesikli çizgilere dalga çukurlarının ve koyu çizgilere dalga tepelerinin gösterdiğine göre hangileri doğrudur? Evet, demiş ki arkadaşlar birinci ifade demiş A noktası katar çizgisi üzerindedir.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi katar olması için ne olması lazım? Katar olması için iki tane tepenin çakışması lazım ya da iki tane çukurun çakışması lazım. Şimdi A noktası iki tane kesik, iki tane kalın çizginin çakışması demek. O zaman A noktasının katar olduğu anlamı çıkar. Birinci ifade doğrudur. B noktası düğüm çizgisi üzerinde. Düğüm çizgisi neydi? Bir tepe, bir çukurun, yani bir kesikli bir normal çizginin olması lazım. B noktasına baktığımız zaman iki tane kesikli çizgi, yani iki tane çukurun çakıştığını görüyoruz. O zaman burası da katar noktası. İkinci ifade yanlıştır. C noktası birinci düğüm çizgisi üzerindedir. C noktasına baktığımız zaman bir kalın çizgi, bir kesikli çizgi çakışmış. O zaman burası da düğüm çizgisidir. Buna göre cevabımızı 1 ve 3 olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuz. Sorumuz şöyle. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde aynı fazla özdeş K1 ve K2 kaynaklar oluşturan girişim desenindeki P noktası ikinci düğüm çizgisi üzerindedir. İşte kaynakların P noktasına uzaklığı biri 30 santim, K2 kaynağına olan uzaklık 24 santim. Bu dalgaların dalga boyu kaçtır demiş. Şimdi dikkat ederseniz P noktasının ikinci düğüm çizgisi olduğunu söylemiş. Şimdi biz P noktasının arkadaşlar yol farkını nasıl buluyoruz? Delta S eşittir arkadaşlar düğüm çizgisi olduğu için n eksi 1 bölü 2 lambda şeklinde buluyoruz. Şimdi burada bize uzaklıkları farkını vermiş. Delta S'i aynı zamanda şöyle buluyorduk. PK1 uzaklığından PK2 uzaklığını ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. PK1 uzaklığı kaç santim? 30. PK2 de 24 ise 30'dan 24 çıkarsak 6 oluyor. Burası arkadaşlar düğüm formülü eşit oluyor. Kaçıncı düğüm olduğunu söyleyeyim. İkinci düğüm. O zaman şuraya 2 eksi 1 bölü 2 lambda yazarsak o zaman burası ne oldu? 3 bölü 2 lambda eşittir 6 oldu. Bunları sadeleştirirsek şurası arkadaşlar ne oldu? 3'e bölüm 2. Lambda eşittir burada 4 olarak bulmuş oluyoruz. Ve cevabımızı D olarak söyledik. Evet, geldik 5. soruma. Su derinliğinin her yerinde aynı olduğu bir dalga leğeninde aynı fazla özdeş iki kaynak bir girişim deseni oluşturuyor. Buna göre demiş işlemlerin hangileri tek başına yapılırsa desende gözlenen dalga katarlarının sayısı artar demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. İki tane burada bir K1 kaynağı düşünelim. Şurada da arkadaşlar bunun burasında iki tane ikinci kaynak K2 olsun. Şimdi bunlar arasında neler vardı arkadaşlar? Desenler vardı. O zaman şu ortadaki neydi? Katardı. Sonra arkadaşlar bu katarın hem sağında hem solunda simetrik katar. Buna biz sıfırıncı katar diyorduk. Bu birinci katar. Bu taraftaki katar da yine birinci katar. Bunlar arasında neler vardı arkadaşlar? Bunlar arasında düğüm çizgileri vardı. Yani iki katar arasındaki çizgi o zaman şurası birinci düğüm. Burası da arkadaşlar şurası da yine birinci düğüm.
Şimdi demiş ki arkadaşlar burada katar sayısının artmasını istiyor. Şimdi katar sayısının artması demek şu demektir. Şimdi her katar arasındaki uzaklık neydi? Lambda bölü 2 idi. Ya da bir katar bir düğüm arasındaki uzaklık lambda bölü 4. Bunları özellikle bilelim. O zaman burada daha çok katar oluşturmamız için arkadaşlar dalga bunlar ne yapmamız lazım? Birbirine sıklaştırmamız lazım. O zaman burada lambda bölü 2 ifadesini küçültmemiz lazım. Kısaca dalga boyunu küçültmemiz lazım ki daha çok çizgi çizelim. Leğendeki su derinliğini azaltmak. Leğendeki su derinliğini azaltmak H'ı azaltır. H azalırsa V azalır. Dalga boyu küçülür. O zaman aralıklar daralırsa daha çok çizgi çizmiş oluruz. O zaman birinci ifade doğru oldu. Kaynakları birbirine uzaklaştırmak. Şu anda buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde ne yapıyor? Katar çizgileri çiziyoruz. Eğer kaynakları birbirine uzaklaştırırsak ne olur? Daha çok çizgi çizeriz. O zaman bu ifade doğrudur. Kaynakların frekansını azaltmak. Kaynağın frekansını azalttığımız zaman dalga boyu büyür. Dalga boyu büyürse o zaman şu aralardaki genişlik ne yapar? Şurası artar. Artar, daha az çizgi çizeriz. Ama bizim artırmak amaçlı olduğumuz için üçüncü ifadeyi almayacağız. Buna göre cevabımızı B seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik 6. sorumuza. Sorumuz şöyle: derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde özdeş aynı fazla iki noktası kaynak kullanarak yapılan bir girişim deneyine ait aşağıdaki verilen nicelikler bilinmektedir demiş. Bu yapılan deneyde niceliklerden hangileri hesaplanabilir? Şimdi birincisi arkadaşlar iki dalga katar arası en küçük uzaklık. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar, biz sonuçta iki tane kaynağımız olduğu zaman bunlar arasında neler oluşuyordu? Tabii ki katarlar oluşuyor. En ortada oluşan katar sıfırıncı katar. Bunun sağında bir katar, solunda bir katardı. Ve her katar arası uzaklık neydi arkadaşlar? Yarım lambda, yani dalga boyuna kısaca bağlıydı. O zaman ne demiş? Ardışık iki dalga katar arası en küçük uzaklık. Yani şu aradaki uzaklığı nasıl hesaplıyoruz? Dalga boyunu bilerek. Dalga boyunu nasıl buluruz? Dalga boyu ifadesi şöyle lambda f eşittir v değil midir? Eğer ben kaynağın yayılma hızını bilirsem şunu bilmiş olurum. Frekansını bilirsem bunu bilmiş olurum. O zaman rahatlıkla dalga boyunu bulurum ve o zaman iki katar arasındaki mesafeyi hesaplarım. O zaman arkadaşlar birinci ifadeyi hesaplayabilirim. Desende gözlenen düğüm çizgilerinin sayısı. Şimdi tabii ki arkadaşlar kaynaklar arası ben şu uzaklığı eğer biliyorsam buraya kaç tane dalga boyu çizeceğimi rahatlıkla bulurum. Yani kısaca kaç tane düğüm çizgi sayısını bulabilirim. Sıfırıncı dalga katarının kaynaklarının birine olan en yakın küçük uzaklığı. O zaman ne yaparım? Sıfırıncı katarın arkadaşlar şuraya uzaklığını ne yaparım? Her katar arasındaki mesafeyi bildiğim için burayı tahmin etme durumum vardır arkadaşlar. Ona göre cevabımızı 1, 2, 3 olarak söylemiş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Mutlaka arkadaşlar videolarımızı beğenelim ve arkadaşlar videolarımıza yorum yazalım. Ayrıca arkadaşlar AYT genel tekrar fizik videolarımız vardı. Onları da izlemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar.